Bugün bir dakika, şunu şöyle çevirebiliyor muyuz? Evet. Bugün Cesur'la beraber Minecraft'ta yapı kapışması yapıyoruz. Evet, eğlenceli bir video olacak. Şimdi Cesur, ilk şeyimiz ne olsun biliyor musun? Çok da küçük.
Ne olsun?
Bence bir Squid Game gardiyanı. Hadi geç yerine. Yerine geç lan.
Durayım.
Ben eşyalarımı alıyorum. Yün arattıralım yün.
Ben yapmaya başladım.
Bir dakika, başlama. İlk olarak bir eşyaları alıyorsun.
Ben aldım. Camdan yapacağım ben.
Camdan. Ne bileyim, çok da iyi olmayabilir. Ben de başladım.
Tam başladım.
Alan biraz fazla mı küçük oldu ya?
Evet, çok küçük oldu.
Arkadaşlar sessiz olmaya çalışıyorum. Çünkü Cesur çok kopyacı bir adamdır. Kopya çekeceğim. Yani ben kopya çekmem. Genellikle öyle olur yani. <clears throat> Çok robot gibi olacak. Robot.
Benimki çok güzel oluyor. Parayı kırıyor. Ben şöyle de kolları. Kolları yetmiyor ya. Tamam, yaptım.
Bana bakma lan. <laughs>
Bakmıyorum ben.
Benimki çok değişik bir şey oluyor lan.
Benimki de. Şimdiki siyah. Siyah şunu ekleyelim. Siyah. Siyah yapıyorum. Siyah yapamıyorum. Şimdi siyah yapıyorum. Ay marka kaldı.
Tamam, çok değişik oldu, bu ne lan?
Benimki çok değişik oluyor.
Ana. Ufak bir kötü oldu.
Evet, benimki çok değişik oluyor.
Şurayı bir tık yükseltmemiz lazım.
Ay, yuvarlak gardiyan yapacağım ben. Allah. Olmadı.
Hiç kafamda olana benzemiyor diyorsun bak. Tam karşımda duruyorsun. Ama görebilir bu arada. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Çok iğrenç oldu. Oo. Aa, bir dakika. Aklıma fikir geldi. Ona en benzeyen şeyi bulmalıyız. Düğme, siyah düğme. Evet.
Benimki güzel oluyor.
Düğme. Bakalım.
Ya iğrenç ama idare eder. Ben bitirdim Cesur.
Dur ben bitirmedim.
Oğlum iğrenç oldu. Şu ne lan? <laughs> Bir çocuğa benzemiyor bu. Hayır şu bir şey benziyor deyin. Var ya beni burada yatırın.
Dur ben de bitireceğim.
<laughs> O neydi lan? <laughs> Cesur. Bakmadım gerçi de. Ben de o sırada şu katman kayasını tazeleyeyim bak. Burası çok ufacık.
Dur bir dakika. Tamam beyaz. Alalım şuradan. Beyaz. Bitti. Benimki bu yok. Yok abi benimki bitmedi.
Bitti mi bitmedi mi?
Yok bitmedi bitmedi. Dur araştırmalar.
Cesur bitsin artık ya hadi. Süre. Dol. Do. Bitti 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 bitti.
Abi ya benimki bitmedi. Benimki bitmiyor o zaman ya.
<laughs> Cesur bu ne lan?
Abi orada neyse ya.
Neyse tamam boş ver. İkimiz de bence güzel. Benimkine bak. Benimki de çok kötü oldu. Şuna bak ya. <laughs> Şuna bak Cesur, iğrenç oldu. Tamam. Bu sefer ne çizerim biliyor musun? Bir dakika. Durduralım şunu. Evet şimdi Cesur bence bundan sonra ne yapalım biliyor musun? Bir telefon. Telefon evet. Gayet basit. Başladı. Şimdi şöyle. Bu arada fark ettiyseniz biraz büyüttüm şeyi. Bence benimki gayet yaratıcı oldu.
Benimki de. Ben yapıyorum.
Kral ben geçecek gibi durmasın ya. Oo. Hop şöyle. Uygulamalar.
Benimki gayet güzel.
Şöyle Google. Google ne? Google'ın. Şöyle hemen yazı.
Tamam.
Şu aşağıdaki favoriler bölümüne. Cam ama siyah. Böyle dokunuşları herkes yapmaz. Ben bitti.
Benim de bitmedi. Bitti. Tamam. Bir de benim de güzel oldu.
Bakayım seninkine. Oo Cesur senin güzel olmuş ha. Baksana. <laughs> Benimkine bak bir de.
Gördüm.
Ama benimki de çok güzel ha. Bak.
Ay seninki kumanda gibi olmuş.
Benimki biraz kumanda gibi o.
Baksana şurasına.
Bence bu sefer kazanan belli. Cesur güzel yapmışsın. Helal olsun. Gerçi çevresini camdan yapmayabilirdin ama benimki bir tık daha ayrıntılı olmuş. Ama seninki de çok güzel olmuş. Neyse.
Havaya yok atıyorum.
O zaman ben sizi hiç sıkmayayım. Hadi görüşürüz. İki tur yaptık. Bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız part 2 olduğu için 2 like istiyorum. Hadi bay.